Ghostofyotei özel bir etkinlikte gameplay'ini gösterdi ve oyunla ilgili bazı bilgiler verdi. Atmosferi Ghost of Tsushima'ya çok benzer olsa da grafikler, ışıklandırmalar vesaire bayağı bir cilalanmış. Görüntü olarak kaliteyi üst seviyeye çıkarmışlar. Oyuna bounty sistemi getirilmiş. Burada ödül konulan kişileri avlayıp para kasabileceğiz. İlk oyun duruşlarımızı değiştirerek belirli düşmanlara karşı avantaj sağlayabiliyorduk. Bu sefer bize bu avantajı kullandığımız silahlar sağlayacak. Silah çeşitliliği ilk oyuna göre bayağı bir arttırılmış. Katanamız var, spear'ımız yani mızrağımız var. Kusarigama isminde böyle zincirli bir silahımız var. Odachi denilen uzun bir samuray kılıcımız var. Son olarak da Dual Swords yani çift kılıç var. Bu silahların her birinin belirli düşman tiplerine karşı avantajı olacak. Mesela Odachi denilen samuray kılıcı cüsse olarak büyük düşmanlara karşı etkili. Düşmanımız da fight sırasında silahını değiştirebiliyor. Mesela düşman Spear'a geçiyor burada. Spear'a karşı en etkili silah Dual Swords yani çift kılıçmış. Biz de düşmana göre hareket edip fight esnasında silahımızı değiştirebileceğiz. Her silahın da kendi içinde upgrade ve ustalaşma özellikleri olacak. Tabii ki bir yandan uzak menzil için okumuz olacak. Ekstra olarak da tüfek eklemişler ama ben bu tarz oyunlara tüfeği pek yakıştıramıyorum. Uzak menzilden savaşıp onda ustalaşmak istiyorsam ok kullanmayı tercih ederim. Oyunun atmosferine pek uymuyor bence tüfek ya da ateşli silahlar. Tamam yani anlıyorum, dönemini yansıtmak istiyorlar ama pek hoşuma gitmiyor. Düşman böyle elinde sarı bir parıltıyla bize saldırırsa bunu dodge'lamamız lazım. Yoksa silahımız yere düşüyor. Ya da parıltıyı gördüğümüz anda önce davranıp biz saldırırsak rakibin silahını düşürüyoruz. Oyuna bir de kamp mekaniği eklenmiş. Kamptayken dinlenip yemek yiyip canımızı toparlayabiliyoruz. Bir yandan da oyundaki ilerleyişimize göre yoldaşlarımız olacak. Kamptayken direkt bu yoldaşlarla iletişime geçebiliyoruz. Bu kişiler bize yeni silahlar, yeni kaynaklar, yeni dövüş teknikleri veya yeni görevler sağlayabiliyor. Bazen açık dünya oyunlarında zulüm oluyor uzaklarda kasaba kasaba gezip istediğin eşyayı satan bir NPC aramak. O yüzden çok beğendiğim bir geliştirme oldu bu benim. Ghost of Yotei 2 Ekim'de Türkçe dil desteğiyle birlikte çıkacak. Sizlerin de oyunla ilgili görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum.